Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Ee, kanalımıza abonelik ücretsiz arkadaşlar. Kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Takip edebilirsiniz, e, beğenebilirsiniz, sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, bugün Ağustos ayında değişen arı davranışları konusunda bir video yapayım dedim. Özellikle yeni arıcılarımız bu e, Temmuz-Ağustos döneminde arıların e, davranışlarına ayak uyduramıyorlar, adapte olamıyorlar. Genellikle de kitabi bilgilerin etkisinde kaldıkları için e, kalıyor, e, oluyor bu durumlar. E, hep kitabi bilgiler üzerinden yeni durumlara, küresel ısınma iklim şartlarındaki arıcılığa ayak uydurmakta problem oluyor, problem yaşıyorlar. Özellikle de e, meralarının e, bal verimi takibi, iklimi, nem durumu vesaire ve arılarının kadrosunun buna e, yaptığı uyumla birlikte, meraya yaptığı uyumla birlikte kovan içinde gördükleri davranışlara uyum sağlayamıyorlar. Özellikle biz e, bahsettiğimiz şey Ağustos döneminde bazı arı davranışları var ki size e, bazı şeyleri hatırlatıyor. Yani bunu yap diyor e, arıcıya. Şimdi bunlardan bir tanesi arının kışlama davranışına giriş. Yani arıcılarımızın da en çok e, e, tereddüt ettiği, yeni arıcılarımızın en çok tereddüt ettiği, ben balı ne zaman sağacağım, sağım, sağım zamanının ayarlanmasında büyük problem. Ee, özellikle Temmuz ve Ağustos ayı kıt geçen, Temmuz ve Ağustos ayı kıtlık geçen, e, yani küresel ısınma iklim şartlarına göre sıcak geçen bir e, iklimsel dönem yaşıyoruz. E, bir e, bu dönemde özellikle e, işte Haziran sonrası kestane, e, Haziran sonunda e, kestaneden biriktirebildiğini biriktirebiliyor. Daha sonra e, kestanenin ardından yer çiçeğinin etkili olduğu, biz yer çiçeğinden bir beklenti içinde olduğumuz dönemde bu neye göre? Özellikle kestane döneminde yağan yağmurlar sonrası meranın tekrar çiçeklenmesi durumuyla alakalı olarak. Ama bu çiçeklenme de fazla uzun süreli olamayabiliyor. Bazen de uzun süreli oluyor ama her halükarda Haziran döneminden sonra, Haziran'da ister sağım yapsın ister sağım yapmasın, Haziran döneminde sağım yapanlar için mutlaka Temmuz döneminde bir polenli besleme gerekiyor arıya. Neden? Yavru yaptırabilmesi için. Temmuz döneminde yaptıracağın e, polenli beslemeyle birlikte, polen köftesi dediğimiz e, beslemeyle birlikte, yani içinde pudra şekeri yok, e, bal var ve polen var sadece. Bununla birlikte arı ne oluyor? Temmuz'un ilk başında yapacağı yavruyla birlikte Eylül ayına atıyor. altı hafta sonrası, e, Ağustos sonrası e, ta Eylül'e kadar giden bir dönem oluyor ve bu kıtlık dönemini, yaz dönemini Arılar kadro yaparak atlatabiliyorlar. Yani bazı arılar var sıcak e, iklime adaptasyonu nasıl? Çok yavru yaparak. Mesela İtalyan arıları çok yavru yaparak aşılıyor. Mesela Muğla arıları çok yavru yaparak e, kıtlık etkisini, sıcaklık etkisini aşmaya çalışıyor. Diyor ki yani tabiri caizse diyor ki ben on yavru mu yapacaktım? yirmi yavru yapayım, bu sıcaktan dolayı mera kıtlık giderse bunun on tanesi ölse yine on tane arıyla birlikte kalabileyim. Benim minimum e, durumumu ayarlayabileyim. İşte bazı arılar sıcaklığa bu, te, e, bu şekilde tepki veriyorlar. Yani çok yavru yaparak e, iklimsel etkiyi atlatmaya çalışıyorlar. Bazı arılarda mesela Anadolu arıları gibi, işte bozkır arıları gibi bunlar da ne yapıyorlar? Bunlar da yavruyu kısarak e, ve e, gıdayı kısarak e, sıcaklık etkisine uyum sağlayabiliyorlar. Yani diyor ki e, ben içeride az yavru yapayım ve içeride az bal yiyeyim, fazla uçuşa çıkmayayım, uçuş, e, uçuş ekonomisi yapayım ve içeride tüketim ekonomisi yapayım. Bu ekonomiyle birlikte ben bu yazı, bu sıcağı atlatayım. Ee, yine bazı arılar işte sıcağa giderken işte daha çok suyu kullanabiliyorlar. Suyla birlikte kendilerini serinletip e, işte uçuş e, uçuşa adapte olabiliyorlar. İşte her arının değişik değişik durumları var ama her halükarda biz Haziran'dan sonra eğer yani kestane döneminden sonra Temmuz başında eğer balı sağıyorsak biz bu balı sağmamızın yerine mutlaka bir gıda koymamız gerekiyor. Sağdığımız balın yerine arıya bir gıda vermemiz lazım ki arı en maksimum e, kadrodayken o dönemde tarlacı kadrosundayken veya e, nüfus e, e, popülarite yani popülasyon olarak e, bu e, durumdayken e, popülasyon olarak üst düzeydeyken, nüfus yoğunluğu üst düzeydeyken arıyı aç bırakmamak önemli. Hem balını sağmışsın hem içeriye bir şey vermemişsin. Dolayısıyla ne olacak? İçerideki tarlacı arılar kayba uğraşa, uğrayabilir. Çünkü bu arı meraya aç gidemez. Bir şey yiyecek de gidecek. Bu şurup olabilir, fondan olabilir, bal olabilir. Mutlaka bir şey yemesi lazım tarlaya çalışabilmesi için. Eğer biz buna bir besleme yapmıyorsak, balını sağdıysak ve besleme yapmıyorsak bu arıdan biz verim alamayız. Ve ne olur, bu tarlacı kaybı yaşayacağı için bizim Temmuz ayında ve Ağustos ayında zaten varroa miktarı da yükseliyor. Bu varroa'nın darbesi daha da şiddetli oluyor. Ve özellikle de bala çalışan kolonilerde yani hem e, kestaneye çalışan hem de kestaneden sonra varroa mücadelesi yapılmadan ve besleme yapılmadan, ara beslemesi yapılmadan e, e, ayçiçeğine giden kolonilerde varroa'nın vurduğu etki ve arılarda yaşlanma daha e, fazla oluyor. Ve özellikle e, arılar ayçiçeğinden geldikten sonra bir daha ne yavru yapabiliyor, ne varroa'dan e, başına kaldırabiliyor, ne uçuşa çıkabiliyor, ne kadrosunu koruyabiliyor. Dolayısıyla bir dünya sıkıntı oluşabiliyor. O yüzden biz Temmuz'daki e, bu beslemeyle birlikte, ara beslemesiyle birlikte e, burada da Haziran dönemi bal sağımı yapmayanlar için, yani ben Temmuz sonunda sağım yapacak, e, yapacağım diyenler için içeriye vereceği beslemede herhangi bir şeker ilavesi olmaması için bunu pudra şekersiz yapması gerekiyor bu polen köftesini. Yani ne olacak? yüzde on bal, yaklaşık olarak yüzde on bal, geriye kalanı polen. Bu iki yüz elli gram da verse, yarım kilo da verse, bir kilo da verse çift katlı koloniye bu, e, o içerideki e, arının bunu e, ka, e, e, midesinin e, tok tutmasını sağlayacak ve içeride e, o dönemde arının karnı tok duracağı için bağışıklığını, vücut bağışıklığını düşürmemesini sağlayacak. Vücut bağışıklığı düşmediği için de varroa'nın vurabileceği darbelere karşı daha dayanıklı e, olacak ve en önemlisi de aç arının midesinde gelişebilecek olan mantar hastalıkları ve bakteriler e, vesaire e, bakteri hastalıkları, yani yavru çürüklüğü hastalıkları gibi mide, mide zarını incelten nedenlerden dolayı tulumsu yavru çürüklüğü gibi mide zarının incelmesinden dolayı arının e, e, gelişebileceği bakteri hastalıklarının olmamasını sağlayacak. Çünkü arının midesi ne kadar tok tut- tutulursa, ister bu polen köftesi olsun ister bal olsun, o kadar e, arının bağışıklığı güçleniyor. O dönemde arının midesinde e, şurup mu olsun, yani bal mı olsun? Tabii ki bal olsun. Neden? Çünkü bal e, o dönemde e, arının e, işte virüs ve bakterilere karşı aynı zamanda bal hem koruyucu etki yapıyor arı midesini, hem de virüs ve bakterileri doğrudan öldürücü etki yapıyor. Bal içinde şey içinde mantar hastalıkları içinde mantarların gelişememesini, çoğalamamasını sağladığı için, baskıladığı için faydalı oluyor. Dolayısıyla biz arının en büyük sıkıntılı olduğu Temmuz döneminde bu beslemeyle birlikte biz Ağustos ayına geldiğimiz zaman Ağustos ayında e, arı davranışları olarak Ağustos döneminde de Temmuz ayındaki davranışlarına benzer davranışlar görüyoruz. Mesela nedir? İşte e, Temmuz on beş gibi, Temmuz on beş ve e, Temmuz sonuna kadar olan e, dönem gibi e, dışarıdaki ısının etkisiyle birlikte, e, merada kıtlığın gelmesiyle birlikte e, son e, çiçeklenme, çiçeklerin son bala döndüğü, e, son bal üretimine döndüğü dönemden tarlacık e, miktarının yüksek olmasından dolayı da kovanların e, bu Temmuz döneminde iyi bal toplayabildiğini de görüyoruz ısının etkisiyle birlikte. Yani çiçek ne diyor? Çiçek diyor ki ortam kuruyor, kıtlığa gidiyor. Dolayısıyla ben içerideki özümü çiçeğe çıkartayım ve çiçekten e, bir dölleme olsun. Ben e, hayatta kalabileyim. Çiçek o şekilde değerlendiriyor bunu. Yani e, tohum olarak, yani içerideki özünü, nektarını e, yukarıya çıkartarak, çiçeğe çıkartarak E, böcekler için cazip bir e, cazibe merkezi yapıyor bunu. Bununla birlikte hem onlara ödül oluyor hem de çiçeğin döllenmesine vesile oluyor, sebep oluyor ve bununla, bununla birlikte çiçek neslini devam ettirebiliyor. Buradan yiyen arılar ya da diğer böcekler de ne yapmış oluyorlar? Buradan faydalanmış oluyorlar. Şimdi Temmuz on beş ve sonrasında e, Haziran sağımından bahsetmiyorum. Haziran'da sağılmış olan ya da sağılmamış olan ama genellikle Haziran sonu sağ, sağılan koloniler için Temmuz döneminde de bir bal geliyor ve bu balı da yaklaşık bir aylık bir periyot olarak düşündüğümüz zaman Temmuz on beş ve sonrasındaki bal birikimini biz Ağustos'ta da e, Temmuz ayı başında e, polen köftesiyle beslenen kolonilerin Ağustos ayında da e, meradan faydalanabileceğini, faydalanabildiğini görüyoruz. Dolayısıyla Ağustos bir Ağustos'la on beş Ağustos arasında da e, gece soğuklarının ilk düşmeye başladığı döneme kadar yine meradan bal getirdiğini görüyoruz. Bu bas, yaprak bastası balı olabiliyor, meşe balı olabiliyor, işte e, salgı balları olabiliyor, yer çiçeği balları da olabiliyor. Dolayısıyla o dönemde e, arı e, bunları dışarıdan bal geldiği sürece sırlamıyor. Maksimuma ulaşmadan sırlamıyor. Yani şöyle söyleyeyim, ikinci katın ikinci kata, ikinci kata koyduğunuz dokuz ya da on çerçeve var. Bunlara serpiştiriyor. Genellikle ortadan başlıyor. E, kenarlara doğru serpiştiriyor ve sırlama davranışına girmiyor. Neden? Çünkü içeride hala alt katta yavrulama devam ediyor ve yavrulama devam etmesiyle birlikte iklim sırlayacak kadar e, kışlamaya dönecek bir e, gece soğukluğu olmadığı için kışlama davranışına yönelmiyor. Genellikle Ağustos'un on beşine kadar olan dönemde e, işte bir Ağustos'la on beş Ağustos arası dönemde e, arıcılarımız ikinci sağımı ya da e, Ağustos ayında şeyde Haziran e, sonunda sağmadılarsa tek sağım olarak Ağustos'un biri ile on beşi arasında rahatlıkla sağım yapabiliyorlar. Genellikle de Ağustos'un on beşinden sonra ilk gece soğuklukları e, düşmeye başladığı zaman, yani bu insanların hissedebildiği soğukluklardan bahsetmiyorum. Arının hissedebildiği yeri e, gece soğuklukları e, yirmi derecenin e, yirmi derece civarına düştüğü ilk durumlarda arı ne yapıyor? Aşağıdan kuluçkalıktan balı yukarıya doğru e, ikinci kata çıkarmaya başlıyor ve yavaş yavaş aşağıdan yukarıya doğru bir e, bal e, balı depolama davranışı oluşuyor. Yani diyor ki ben arı ben üst katta kışlayacağım. O moda dönüyor ve üst katı sırlamaya başlıyor. İşte biz arıcı olarak gerek Haziran ayında olsun, gerek Temmuz ayında olsun, gerek Ağustos ayında olsun diyoruz ki arıcıya artık iklim değişti, küresel ısınma koşulları değişti. Dolayısıyla sen arının balı sırlamasını bekleme. Temmuz ve Ağustos ayı artık kıt geçiyor, kıtlık geçiyor. Dolayısıyla Temmuz ve Ağustos ayı kıtlık geçen dönemde senin arının balı sırlamasını beklemen hata.
İçeriye koyduğu zaman zaten bal dışarıdan koyu şekilde geliyor. Bu yüzde on yedi, yüzde, yüzde on iki ile yüzde on yedilik su oranına e, arı bunu çoğu zaman düşürme ihtiyacı bile hissetmiyor. Çünkü zaten arı e, bunu çiçekten aldığı zaman koyu alıyor. Hatta biz e, bazı e, balları o dönemde sağdığımız zaman üç kere dört kere sağmak zorunda kalıyoruz ya da otomatik makinelerde sağmak zorunda kalıyoruz. Bal o kadar koyu ki e, petek hücresinden çıkmıyor. Yani petek hücresinden bile çıkartamadığımız balı sırlamamış halde, sırlanmamış haldeyken petek hücresinden bile, bile çıkarmak için üç kere sağdığımız, çevirdiğimiz balı e, sırlanmasını beklemek daha çok ne oluyor? E, arıcının e, bal sağımını uzatması oluyor. Dolayısıyla bir risk oluyor. Peki arı ne yapmak zorunda kalıyor bu balı? Eğer üst kapaktan hava, hava alırsa, üst yalıtım iyi değilse ve arı ne yapabiliyor? Gece soğuklarıyla birlikte üst kapak cereyan yapacağı için bu sefer sıcak olmadığı için arı ne yapıyor? Ben diyor yavrunun olduğu yerde aşağıda kışlayayım bari. Ne yapıyor? Yukarıdaki balı aşağı indirmeye kalkıyor. Yukarıdaki bal açık vaziyette ve arıcının rahatlıkla sağabileceği bir balken, bundan yüzde yüz faydalanabileceği bir balken arı bunu alıyor, alıyor, ne yapıyor? Aşağıya kemer yapıyor. Kemer yaparken aynı zamanda da sırlıyor. Dolayısıyla yukarıda bizim bir çerçeve bal, aşağıda bir kemer olmuş oluyor. Dolayısıyla biz aşağıda yavrulu olan hücredeki kemeri sağmamış oluyoruz. Dolayısıyla ne oldu diyoruz? Arı balı yedi diyoruz. Şimdi arı ırklarından bağımsız e, Ağustos ayında bizim yaşadığımız bu tarz durumlar oluyor ve arıcının e, buna adapte olması lazım. Küresel ısınma iklim koşullarında balın tamamını sağmasını, e, tamamını sırlamasını beklememesi lazım. Balı gördü mü alacak. Belli bir miktara ben bunu sağabilirim, bu kazana girmeye değer dediği zaman alacak. Kaldı ki e, Amerika bu konuda biraz daha hassas. Balı erken sağma konusunda ne yapıyor? Refraktometre ile birlikte, nem ölçerle birlikte balın su oranını ölçüyor. Ölçtükten sonra odalara koyuyor. Odalarda e, nem alma cihazları var. Polen, polenin nemini almak için kullandığımız cihazlardan biri. E, vantilatörlü. Mesela DeLonghi örnek veriyorum. DeLonghi marka vardı. Ben de kullandım. E, odadaki nemi almak için, e, duvardan içeriye e, sinen nemi almak için kullandım. dört saatte yaklaşık iki iki buçuk kilo su topladı havadan. Ve bu e, yaklaşık yirmi beş metrekare odadan dört saatte iki iki buçuk kilo su ne demek biliyor musunuz? Dolayısıyla e, o ortamda, o odadaki e, bu cihazlarla on iki saat, on saat, on iki saat çalıştırdıktan sonra e, kurumasını kolaylaştırıyor. E, hem balın e, hem de içeride ne varsa, ne koyuyorsanız. Bu, bu polen olabilir, başka bir şey olabilir. Dolayısıyla e, küresel ısınma iklim koşullarında zaten e, belli nemi uçmuş olan E, balın eğer nem değeri sizin istediğiniz değere düşmediyse rahatlıkla bu şekilde nem alma da yapılabilir. Peki Amerikalılar bunu nasıl yapıyor? Amerikalılar bunu ne yapıyor? Çerçeveleri olduğu gibi ballıklarla birlikte odaya koyarak ve dik tutarak, yani bal e, e, herhangi bir şekilde e, e, üst üste koyuyorlar. Herhangi bir şekilde akmasın diye, yani kovan halindeyken aynen koy-, koyuyorlar. E, onun haricinde yukarıya doğru dik olarak e, ballıkları üst üste üst üste üst üste dizerek koyuyorlar. E, ve bu şekilde istifliyorlar. E, bunu e, tabii ne oluyor? E, içerideki e, cihazın e, her çerçeve arasına rahatlıkla girebilmesi için onun içinde az hava boşluğu bırakarak e, hafif çapraz hafif çapraz üst üste koyarak hallede-, halledebiliyorlar. Bu şekilde e, çözümler üretilebilir yine. Yine e, Ağustos döneminde biz balı sağdık. Ba-, balı sağdıktan sonra e, işte çift katlı kolonileri söylediğim gibi işte, e, ne yapıyoruz? Daha iyi yumurta yapabilmeleri için, daha iyi yavru yapabilmeleri için, daha iyi kış arısı yapabilmek için Ağustos döneminde bölme yapıyoruz. Normalde sonbaharda bölme yapılmaz. Ama sonbaharda yapılmaz. Ağustos döneminde rahatlıkla bölme yapabilirsiniz. Neden? Kışa yetiştirme ihtimaliniz yüksek olur. Eylül'de yaptığınız bölmeyi kışa yetiştiremeyebilirsiniz. İklimsel koşullar soğuk gider, e, gece soğuklukları sert olur vesaire. Sizin verdiğiniz besleme, çünkü bir arıyı böldüğünüz zaman hem beslemesini yapacaksınız, hem varroa mücadelesini yapacaksınız, hem de bu arı yumurta yapacak ve bu yumurta yirmi bir gün sonra çıkacak, bakıcılığa dönecek. Dolayısıyla orada sizin Eylül ayının başında bile yapsanız yumurta ne zaman çıkıyor? Eylül sonu çıkıyor. Ve genellikle de bu yumurta çıkması Ekim'e sarkıyor. Ekim ayında da sizin e, herhangi bir beslemede hata yaptıysanız, eksiklik yaptıysanız, polen kıtlık e, olduysa, polen beslemesi yapmadıysanız bu sefer ne oluyor? Yavruların e, on tane yavru yapsa bile bunun e, bir kısmı minyatür e, arı sendromu dediğimiz minyatür arı, bakımsız, iyi yetişmemiş, iyi beslenmemiş, larva döneminde iyi beslenmemiş arı olabiliyor. Bir kısmı da bu besleme eksikliğinden kaynaklı e, bağışıklığı düşük olan, pupa döneminde bağışıklığı düşük olduğu için e, bakterilere karşı e, dayanıksız olan arı olabiliyor. İşte tulumsu yavru, e, yavru çürüklüğü hastalığı olabiliyor, Avrupa yavru çürüklüğü hastalığı olabiliyor ya da e, işte nem kaynaklı sorunlardan kaynaklı e, hastalıklar oluşabiliyor. Mantar hastalıkları, küf, beyaz küf, askeferoz gibi, e, kireç hastalığı gibi hastalıklar oluşabiliyor. Dolayısıyla e, Bizim e, Eylül ayına bu yavru yetiştirme olayımızın sarkmaması gerekiyor. Ağustos ayında bu işi halletmemiz lazım. Yani Ağustos ayında hem beslemeyi halletmeniz lazım. İlk gece soğuklukları düştüğü anda arının karnının tok olması gerekiyor. Aç olmaması gerekiyor. Ee, ilk gece soğuklukları düştüğü andan itibaren eğer arının karnı açsa sizin içeriye vereceğiniz beslemeyle birlikte içeride oluşan nemle birlikte ya da ilk yağmurlarla birlikte içeride oluşan nemle birlikte e, kekin sulanması, aşırı sulanması arının midesindeki yapıyı da bozabiliyor. İshale dönebiliyor. Adi ishal dediğimiz, dizanteri dediğimiz duruma dönebiliyor. Dolayısıyla aynı zamanda Ağustos döneminde arının midesinin, Temmuz ve Ağustos döneminde arının midesinin aç olması, ilk yağmurlarla birlikte, ilk sonbahar ya da Ağustos yağmurlarıyla birlikte meranın ilk polen patlatmasıyla birlikte, ilk polen akımıyla birlikte, ilk polen akımıyla birlikte nösemayı da tetikleyebiliyor. Çünkü nösema, biz biliyoruz ki nösema arının karnısı, karnı açken dışarıdan polen yemesinden sonra oluşuyor. Çünkü polenin üstünde de e, belli bir miktarda dışarıdan bakteri geliyor, virüs geliyor, mantar geliyor ve dolayısıyla arı besleme stillerinde e, biz katı beslemede, polenli beslemede neyi söylemiştik? Polenli besleme arıya veriliyorsa polenin içindeki e, e, bu dezavantajlı olan mantardı, virüstü, e, doğadaki bakteriydi, bunların arıya verilişinde e, bunları baskılamak için yüzde on miktarında, en az yüzde on miktarla balla birlikte verilmesi gerekiyor. Hem tatlandırıcı olarak köfte, e, e, polen köftesinin tatlanması için, arının bunu kolaylıkla yiyebilmesi için, hem de bal ne yapacak? Polenin içindeki arı için dezavantajlı olan arıya nösema, virüs e, hastalıkları ve mantar hastalıkları olmasına sebep olabilecek olan e, durumları tolere edebilmesi için balla birlikte verilmesi gerekiyor. Yani şurupla demiyorum bak, balla. Dolayısıyla arının karnında ya bal olacak ya arının karnı tok olacak. İlk polen akımı geldiği zaman arının hasta olmaması için. Hem nösema bakımından hem bağışıklık düşümü bakımından. Bağışıklıklarının düşmemesi için. Arının bağışıklığını koruyabilmesi için polen miktarı, arının yediği polen miktarı yüzde ikinin üstünde olması gerekiyor. Ee, yüzde dördün üstünde olması tavsiye ediliyor ve en ideali de yüzde beş polen olması gerekiyor. Yani arının e, her dönemde, hemen hemen her dönemde yediği sağlıklı bir yavru ve bağışıklık sisteminin oluşabilmesi için on yedi amino asidi arını alıp yavruya, e, yavruyu kaliteli besleyebilmesi için yüzde dördün üstünde bir polen beslemesi olması gerekiyor ve idealde yüzde beş olması gerekiyor. Her halükarda da arının meradan yediği polen miktarı yüzde ikinin altına düşmemesi gerekiyor. Ya ve sizin polensiz bir dönemde ya da verdiğiniz polen e, beslemesinde koyacağınız e, polenin oranı yüzde ikinin altına düşmemesi gerekiyor. Siz e, örnek veriyorum, kışlamış bir arının ya da kışlamaya çekilmiş bir arıya e, ya da ilk salkım davranışına girmiş olan bir arıya, salkım davranışı yapan bir arıya siz yüzde ikinin altında polen veriyorsanız o arının midesi yoruluyor. Aynı zamanda sizin verdiğiniz polenden dolayı arının bağışıklık sisteminde bir zafiyet oluşabiliyor. Kış döneminde dahi, salkım döneminde dahi siz arıya polenli besleme yapıyorsanız bunun olan oranı, polen oranı yüzde dördün üstüne çıkmak zorunda ve ortalamada yüzde beş olmak zorunda. yüzde beşin üstünde ne verirseniz verin arının bağışıklık sistemini arttırmıyor. yüzde ikinin altındaki arının bağışıklık sistemini azaltıyor. yüzde dört ideal, yüzde beş en ideali. Dolayısıyla e, biz kendi yaptığımız uygulamalarda da, denemelerde de, ben kendi yaptığım denemelerde de dört kovanla birlikte yaptığım denemelerde işte e, dört çerçevelik yavrulu koloni, dört çerçeve yavrulu dört e, e, arılı, yani zayıf arı dediğimiz e, denemelerde e, içindeki polen miktarı en düşük hiç yok. En düşük bir miktar polen ve full polen olan kovanlarda verdiğimiz besleme miktarı da hiç e, polen stoğu olmayan koloniler sekiz kilo kek yedi yetmiş beş günde. Aralık Ocak dönemi. Aralık Ocak ve Şubat'a, Şubat on beşe kadar. Hiç polen verilmeyen sekiz kilo yedi. E, full polenli olan iki kilo yedi. Yani iki kilo ile sekiz kilo arasında kovan içinde polen olup olmamasına bağlı olarak bizim verdiğimiz, e, kovana verdiğimiz dört çerçevelik kuvvetinde bir arı için fark oluşabiliyor. Dolayısıyla içeride polen olması, arının bağışıklık sisteminin güçlü olması aynı zamanda bizim vereceğimiz besleme miktarını da sonbahar ve kış dönemi besleme miktarını da azaltıyor otomatik olarak. üç kata kadar azaltabiliyor, dört kata kadar azaltabiliyor. Dolayısıyla şu da bilimsel olarak ortaya çıktı. Yapılan bilimsel araştırmalarda yüzde iki polenli, yüzde iki polenli verilen besleme, besleme verilen arılar yüzde dört polenli verilen beslemelerden iki kat daha fazla kek tüketiyor. Yani arı içine verilen yüzde iki polenden yavru yetiştiremiyor. Yavru yetiştirebilmesi için daha fazla polen yiyebilmek için daha fazla kek tüketiyor. Daha fazla polen yiyebilmek için daha çok karbonhidrat almak gerek, alması gerekiyor onu tüketebilmek için. Dolayısıyla arı esasında yavru yetiştirebilmek için neye ihtiyaç duyuyor? Polene ihtiyaç duyuyor. Bunu değerlendirerek bizim Ağustos dönemi beslemelerini ayarlayabilmemiz lazım. Bir de yapacağımız şey, arıları böldük, zayıf arı formuna getirdik. Yavru yapış, yavru yapabilmemiz lazım. Bizim kuvvetli arılardaki yavru miktarına baktığımız zaman, yavru yetiştirebilme kuvvetine baktığımız zaman arılar dört altı çerçevelik zayıf kolonilerde daha iyi yavru yetiştirebiliyor. Daha hızlı yavru yetiştirilebiliyor. Daha hızlı bakım yapabiliyor. Neden?
Çünkü yavru e, miktarına, yani arının e, o kadrodaki böldüğümüz zaman dört çerçevelik ve altı çerçeve arasında bıraktığımız durumda içine koyacağımız e, tarlacıların yavruyu ısıtma ihtimali daha yüksek oluyor. Yavruya, yavrunun üstünde durup pupaların üstünde durma, kovan içi ısısını sağlama ihtimali yüksek oluyor. İçerideki bakıcı arıların işte mum örme ya da petek düzeltme davranışları olmuyor. Bekçilik gibi davranışlar olmuyor. Diğer içeride başka sıkıntılarla, mum kurduyla ya da eski peteklerle uğraşma davranışları, e, o görevleri olmadığı için direkt olarak larva bakımına yönlenebiliyorlar ve daha kaliteli, daha çok bol zamanda larva bakımını, daha hızlı larva bakımını yapabiliyorlar. Dolayısıyla e, daha erken e, yavru bakımı e, mümkün oluyor. Daha hızlı kadro arttırımı mümkün oluyor. Bir de şu var, işte geniş kadrolarda özellikle sonbahar dönemine geldiğimiz zaman arıların doğal bir davranışı var. O da nedir? Kadro azaltma davranışı. Yani grafiğin aşağı doğru inmesi, popülasyon grafiğinin aşağı doğru inmesi. Ee, bölünen kolonilerde, Ağustos döneminde bölünen kolonilerde arı davranışı olarak e, kadroyu azaltma davranışı değil, ilkbahardaki gibi kadroyu yukarıya doğru arttırma davranışına dönüyor. Dolayısıyla biz bundan faydalanıyoruz ve Ağustos döneminde kuvvetli kolonilerin bölünerek kışlamaya daha iyi hazırlanabileceğini söylüyoruz. Ama bunun içinde ne olmak gerekiyor? Arı, arı mevcudu kadar olan bir hacime arıyı kapatmak gerekiyor. Yani bu ruşet kovan ya da strafor kovan dediğimiz ısı yalıtımının daha iyi sağlanabileceği, aynı zamanda yağma olayından da kurtulabilmek için, yağma olayında da dezavantajlı olmaması için e, giriş deliği daha dar olan, içerideki kadroya göre e, e, iyi bir giriş deliğinin sağlanabilmesi gerekiyor. Üst strafor kovanlarda ve ruşet kovanlarda üst e, ısı yalıtımı daha iyi olduğu için, yani naylonla e, kapanma e, daha iyi olduğu için ve alttan havalandırma yaptığımız zaman da yine alttan formik asitle e, ya da e, e, varroa mücadelesini rahatlıkla yapabildiğimiz için, müsait olduğu için, altı açık, ruşetlerin altı da açık olduğu için, e, alttan havalandırma delikleri de olduğu için bizim için o da herhangi bir dezavantaj e, sağlamıyor. Dolayısıyla bizim e, işte iki katlı kovandan, iki katlı kovanı biz kendi kovanında bıraksak ya aynı şekilde devam ettiriyoruz ya ikiye bölerek devam ettiriyoruz. Ama iki katlı bir kovanı normalde ikiye bölmek yerine eğer kadrosu müsaitse içerideki kapalı yavrulara göre böldüğümüz için kapalı yavrular, yani her kapalı yavruyu ya da her iki kapalı yavruyu alarak bundan bir koloni oluşturabilme imkanı bize sağlıyor. Bir de unutmamamız gereken şey, içerideki ballı ve polenlilerin bu yavrulara yedirilmesi gerekiyor. İçerideki kuvvetli kovanda, iki katlı kovanda içerideki fazla olan ballı polenli ve e, e, ballı polenli çerçevelerin kovan içinde durup E, arının nüfus düşürdüğü bir ortamda bunlara hakimiyet sağlayamayarak içeride küflenmesinin önüne geçmiş oluyoruz. Ya da içeride mum kurdunun bu polenli çerçeveleri tüketmesinin önüne geçmiş oluyoruz. Arıyı bölerek ve ruşeti alarak. Dolayısıyla e, biz iki çerçeve kapalı ya da bir çerçeve kapalının sağına soluna birer duvar çerçevesi koyduğumuz zaman arı bundan her iki taraftan da poleni rahatlıkla tüketebilecek ve içine koyduğumuz kadro e, yapısından da, yani tarlacı arıların nüfus yoğunluğundan da ısı yalıtımını rahatlıkla sağlayarak içeride rahatlıkla bizim dört çerçeve yavrulu pozisyona gelebileceğimiz dört çerçeve yavrulu iki duvar, sağlı solu iki duvar, altı çerçevelik rahatlıkla kışlayabilecek bir e, e, koloni durumuna dönmüş oluyoruz. E, bu şekilde hatırlattıktan sonra yine devam edeceğiz arkadaşlar. Sorularınız olursa e, yorum olarak yazın. Bereketli olsun.